Annem nerede?
Burada dışarıda.
Merhabalar Firdevs Hanım.
Sabah sabah bu ne enerji, neredeydin?
Babama gittim. Adnan Bey de oradaydı.
Ee, konuştunuz mu?
Ne e? Tabii.
Ne konuştunuz, doğru dürüst anlatsana.
Çok merak ediyorsun değil mi? Senin lafın açıldı mı diye kıvranıyorsun. Evet, konuştuk senden.
Neler söyledin adama?
Bilmem. E beni sindiremezsin. Bol sıfırlı bir çekle satamazsın beni Peyker gibi.
Ne yapmak istediğimi anlamaya çalışmıyorsun. Sadece yargılıyorsun baban gibi, sadece.
Çünkü ben babamın kızıyım. Diyorlar. Seni sevmiyorum anne.
Hiç umurumda değil. Yoluma çıkma yeter.
Amazon mobil uygulamasını indirin. Siz neredeyseniz alışveriş oraya gelsin.
Eve gidelim.
Peki efendim.
Müzik odasına geçelim mi?
Babam geldikten sonra çalışsak?
Nasıl istersen.
Ya şimdi aklım onda, ders bölünmesin.
Tamam Nihal'cim. İstersen bugün ara verelim, yarın çalışırız.
Ne iyi olur.
Tamam. Ben de biraz evin işlerine bakarım. Süleyman Efendi günlerdir hesaplar hesaplar diye peşimde.
Teşekkür ederim.
De rien.
Sihirli saçların mı var?
Erken geldin.
Şş, bana bak. Amcam bahçede mi?
Yok evde.
<laughs> Aman aman iyi. Günaydın suratsız.
Tünaydın.
<laughs> Nesi var bunun? Nihal'cim ne oldu bebeğim?
Gerçekten mi bebeğim?
Seni düğünde kızlarla dans ederken gördük.
Bülent.
Nerede gördünüz?
Magazinde verdiler.
<laughs> Dans başladığında içeride kamera falan yoktu. Hepsini çıkarmışlardı.
Dışarıda dürbün vardı.
Bülent.
Hii.
Teknede.
İnanmıyorum. Siz düğünü seyretmeye mi geldiniz?
Sen görürsün. Bir daha bir şeyse benden bakalım.
Meraklılar gibi yazı.
Çekil şuradan.
Babanı kontrole mi geldin sen yoksa?
Ya Behlül çekil bak, vallahi fena olacak.
Dürbünle baktınız ha? Çekirdek yediniz mi seyrederken?
Hehehe çok komik.
<laughs>
Bülent tutturdu diye gittik bir kere. Ben hiç istemedim.
Tabii tabii.
Nesrin'le Cemile de istedi.
Onlar da mı geldiler yoksa?
Matmazel bile geldi.
Aa, inanmıyorum.
Ne var? Yemekten sonra tekneyle gezerken düğünün önünden geçtik. Biraz baktık uzaktan, çok kalmadık bile. Ne olmuş yani?
Hiç. İyi yapmışsınız canım. Keşke haberim olsaydı. El sallardım ben size.
Sevimsiz.
Ay nasıl da kızınca yanakları kızarıyormuş.
Ya uğraşma benimle.
Kül kedisi gibi uzaktan baloya da bakarmış.
Behlül.
Hmm.
Ya uğraşma bırak. Hadi üstünde işte denize gidelim.
Hmm, yorgunum.
Teknede uyursun hadi Behlül lütfen.
Nihal gelmezse gitmem. İnan ki gitmem.
Abla.
Abla. Ne oldu, işin mi düştü?
Ya Behlül ya ikimiz gidelim ne olur.
Ah tamam tamam. Bir üstümü değiştireyim de sonra belki ablanı da ikna ederiz. Hı? Olur mu huysuz?
Uğraşma gel gidelim.
Taklım.
Nereye gittin baba?
Kabristana.
Anneme. Keşke bana da söyleseydin taklım.
Erken gittim.
Yarın gidersen saat kaç olursa olsun gelirim.
Bakarız. Bülent nerede?
Behlül'ün kuyruğu ya onunladır. Bülent, babam geldi. Behlül!
Bana mı seslendin?
Ne oldu?
Beni de bekleyin, ben de geliyorum.
Ya. Kim ikna etti?
Seninle konuşacaklarım var.
Hadi bakalım.
Evet, evet mükemmeldi. Her şey çok güzeldi gerçekten.
Beşir tekneyi hazırlamış Behlül Bey. Yiyecekler de hazırlanıyor.
Tamam sağ ol.
Adnan Bey bugün bizi köşke davet etti.
Bakıyorum hiç vakit kaybetmiyorsun.
İstemiyorsan gelme. Ayıp olmasın diye sizi de çağırdı zaten.
Yo, ayıp olur. Madem davet etmiş gideriz.
Bak benim asabımı bozacaksan hiç gelme Bihter.
Adnan Bey çok iyi bir insan. Onu üzmem, merak etme.
İlişkiyi onaylıyorsun yani. Sorun çıkarmayacaksın.
Kesinlikle.
Hmm.
Gerçekten mi bebeğim?